Ananı sikeyim geliyor. Aa! Ha, katil değil bu.
İlk korkusunu yaşadım. <laughs> Ne biçim bağırma öyle.
Oğlum şey zannettim, katil zannettim ama siktiler şeyi. Aa!
<laughs> Bak yine. Aha düştü. Altı oyun
Sal beni sal.
Ya gerizekalı böyle bakıyor. Aha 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 beğendim mi amına koyayım? Bir saat. Benim yüzümden değil, niye yanıma geldin sen?
Kaçıyorum. Geliyor katil geldi. Geldi.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Eğil.
Neredesiniz?
Şşt, şşt, şşt. Aa, geliyor. Ananı sikeyim. Gel gidiyor gidiyor. Gidiyor. Aha birini kaptı. Çinliyi kaptı. Kananı sikeyim kaç. Şşt, dur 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 dur. Arkasından dolanacağız. Bizi görmedi. Ananı sikeyim üçümüz yakaladı. Eğil.
Oo, buradan geliyor. <gasps> Ah! Asılı kaldım.
Kaçın.
Hayır. Shit.
Aşağıda katil. En aşağı solda. Aşağı solda. Görüyorum katili şu an. Bu tamir edelim.
En aşağı solda bana doğru geliyor.
Bir, üç kişi hemen bitiririz.
Beyler bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor beyler.
otuz saniye, otuz saniyede biter. Sakın patlatmayın. Patlatma olmasın.
Bana doğru geliyor beyler. Oyalıyorum.
Geldi katil geldi katil geldi katil geldi.
Oyala.
Çok geç söylüyorsunuz oğlum ya.
Aşağı kata atla. Aşağı kata atla. Aşağı kata atla.
Atladım.
Aşağı katta kim tamir edecek? Gel, gel, gel.
Yaralıyım ama.
Aşağıya bitirelim onu. Evet.
Neredesin?
Karga var burada.
Abi soldaki sınıftayım. Hepimiz aşağı, niye hepimiz aşağıdayız?
Eyvah.
Ben yukarı çıkıyorum. Yaralıyım ama çok fena.
Bir dakika dur. Burak senin önün arkandan geldi.
Oo böyle gelme.
Arkamda mı? Yukarı çıkın. <laughs> Geldi lan!
Uza, uza, uzak kata nasıl çıkılıyor? Yu- yukarı kata gelin, gelin. Acil yukarı kata. Hüseyin'i boş ver.
Tamam siz cenneti tamir edin ya.
Hayır hayır geçti.
Arkamızdan geliyor mu şu an?
Ne kardeşim? Hüseyin'i kurtarın beni.
<laughs>
Beyler. Büyük sıkıntı var şu an. Beyler. Beyler büyük sıkıntı var. Aşırı büyük.
Burak gel gel. Gel.
Yok abi aşağıda başta bak hadi.
Gel beni takip et beni.
Bunu bitireceğiz gel. Bunu bitireceğiz.
Geldim.
Yukarıda mısınız, aşağıda mısınız?
Yukarıdayız.
Tamam geliyorum.
Hüseyin.
Geliyor bana doğru.
Koş.
Geliyor.
Yalnız agalar ikinci hakkım bitiyor ya.
Oğlum katil uzak değil.
Yetişemem şu anda. Katil yanımda.
Ay burada. Tam bunu yapmışsınız.
Abi üst katta bulamazsın. Üst kattaki son jeneratörü tamir ediyoruz.
Aşağıda bir tane yapıyorum.
Katil size doğru geliyor bu arada.
Kaç. Çözdük. Tamam.
Tamir ettik.
Nereden gidiyoruz? Çözüm. Aşağı. Atla.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, aşağı.
Atla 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 atla.
Aşağıda son jeneratör.
Aha. Canlar atıyor. Ne oluyor? Çok yakın. Arkamıza. Arkamda.
Katil arkamızda, arkamızda katil, arkamızda.
Arkamda.
Şşt, şşt. Dur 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 dur.
Testere açtı. Koş. Koş. Götümüzde mi abi şu an?
Buldum, jeneratörü buldum. Ya niye bana getiriyorsun oğlum, salak mısın?
<laughs> Gel görmedi kaç.
<laughs> Ya ya arkadaşım
Ya oyalayın oyalayın.
Bana da karıştı sen önden.
Oyalayın ya.
Allah belanı. Kaçın kaçın.
Hüseyin sana geliyor. Ya gel buraya gelme, jeneratör var burada, sakın gelme.
Aşağıda mal. Aşağıda onu diyorum. Abi salak mısınız?
Aşağı atladım ben bir daha.
Oğlum benim olduğum yerde. Şu an Burak'ın arkasında.
Yakaladı mı beni ya?
Ben bahçedeyim. Bahçeye çıktım. Bahçedeyim.
Senin arkan. Dur Burak sakin. Geliyor.
Dur görmedi.
Geliyor. Dur geliyor.
Görmedi.
Sakin ama baloncukların çıkıyor, onu görüyor.
Evet.
Mal o. Bulamıyor. E, ve şu an e, Burak şeyi buldu. Jeneratör buldu bir tane.
Allah belanı.
Aha geldi.
Geldi.
Geldi. Katilin olduğu yerde jeneratör. Haberiniz olsun. Bir şey yık. Bir şey yık önünde.
Ben bahçeye gideceğim abi. Bahçede vardır bir tane.
Evet atla atla oradan atla.
Bahçede yok.
Evet.
Bahçede yok.
Devam et.
Ben bahçeden çıktım.
Hadi oğlum. Burak'ın olduğu yerde hadi.
Çok fena kaçıyorum şu an.
Aşağıda var mı?
Kaçın kaçın.
Evet.
Ben
Jeneratör, jeneratör burada.
Jeneratörü tamir ediyorum.
Var mı o?
Us.
Evet Burak aferin. Geliyor ama.
kurtardım kendimi.
Geldi katil. Aha bulamadım Muhammed'i. Aha. Aa mal.
Abi ne yapacağım ben hiç bilmiyorum şu an ya.
Abi görmedi mal.
Nerede çıkış?
Aa. Ka kaç sadece. Aha kapı açıldı.
Gel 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 kırmızı.
Tamam gelebilirsin artık. Gel gel gel.
Gel gel arkamda arkamda gel. Gerizekalı.
Koşun.
Gel.
Kaçtık lan, helal olsun.
Kaç.
Kaç.
Dersten kaçış. Tufanın dersinden kaçtık.
<laughs> Tam dersin.
Oh.